Dediğim gibi artçı sarsıntılar da devam ediyor. Allah korusun.
Yerel imkanlarla afete müdahale kapasitesi bekliyoruz. Bina normalde yedi kat ancak iki katı maalesef yerle bir olmuş durumda.
Gölgeler AFAD'larından e, enkazdan yirmi dokuz saat sonra kurtarıldı. O anların e, görüntüsünü bu şekilde yansıttı Rabia'nın.
Önümüzdeki saatler çok çok kritik olduğunu ifade edelim. Şimdi
Deprem sonrasında çok fazla insanın ihtiyaç duyduğunu, yemek, gıda, ısınma, barınma gibi ihtiyaçlar olduğunu biliyoruz. Ee, bu konuda da bizim elimizden ne çabada yardım yapabileceğimizi düşündüğümüzde e, kendi adımıza iki gün boyunca yapılacak olan tüm hasılatlarımızın e, şehrimizden AFAD yardımıyla, AFAD'ın e, paylaştığı yardımlar doğrultusunda e, bölgeye ulaşması adına paylaşımında bulunmak istedik. Tüm hasılatımızı, iki gün boyunca yapılan tüm hasılatımızı AFAD'a destekte bulunacağız. Aynı zamanda personellerimiz de bu konuda bize destek vererek onlar da kendi adlarına iki günlük yevmiyelerini ellerinden geldiğince insanların hani küçük büyük demeden e, bu şekilde paylaşımda bulunmak istediler. Elimizden geldiğince tüm insanlarımızı bu şekilde nasıl bir davet edebiliriz bilmiyorum ama nasıl bir paylaşım yapılabilir, ne olur, kan olur, su olur, yemek olur, ekmek olur, paylaşmak adına ülkemizin bu zor durumunda herkesi davet ediyoruz. Kimin ne kadar gücü varsa bu doğrultuda e, paylaşmanın çok önemli olduğu bu günlerde desteklerini herkesin sağlayacağına inanıyoruz. Türk halkı olarak bu afat, afetten de inşallah gayet temiz bir şekilde çıkacağımıza inanıyoruz. Kan çok değerli. E, bu konuda personelimiz gene aynı şekilde elinden geldiğince e, Kızılay kan bağışı desteğini yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gene personelimiz sırayla gidip kanlarını e, paylaşıyorlar. Herkesin dediğim gibi gene hiçbir şey olmasa, maddi gücü olmasa en azından bir kan bağışında bulunmasını temenni ediyoruz.
Ülkemizde deprem baş verdi. Bu durumdan düşündük ne yapabiliriz diye. Şöyle bir karar aldık. İki gün boyunca işte kazancı, kazancımızı AFAD'a bağışlayacağız. Bundan dolayı da işte biz çalışanlar olarak da iki üç gün boyunca yevmiye almayacağız. İnşallah birlikte bu deprem olayını atlatacağız. Bağışı da yaptık. İşte herkesi davet ediyoruz bu yardıma.
Tabii. Ama yeni geldi, ben ne yapayım?
yüz elli lira efendim. Bugünkü e, tüm yediğimiz ücretleri e, AFAD'a destek olarak gidecek. İki gün boyunca tüm ödemeleri AFAD'a gönderiyoruz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.